Bayraklar, Osmanlı bayrakları, sancağı. Evet. Kan dökmeyi seven bir millet değiliz. Ancak söz konusu vatan ise dünyanın şah damarını keseriz elhamdülillah. Evet. Dev bir Türk bayrağımız, Cumhurbaşkanlığı arması, Osmanlı bayrağı, Osmanlı sancağı. Evet. Allah rızası için böyle bir ev var mı? Yılmayan insan. Kan dökmeyi seven bir millet değiliz. Ancak söz konusu vatan ise dünyanın şah damarını keseriz. Evet. Şehidime dokunma, onlar bize emanet. Evet. Osmanlı bayrakları, Türk bayrakları. Evet. Burada da Kur'an-ı Kerimler, Türk bayraklı Kur'an-ı Kerimli bayraklar. Evet. Evet. Kur'an-ı Kerim sancaklı bayrak, Türk bayrağı. Evet. Hakkari anneleri, Diyarbakır anneleri el ele. Anneler H D P'ye lanet yağdırıyor. Evlat nöbetinde Van anneleri. Şehidime dokunma, onlar bize emanet. Van anneleri, Diyarbakır annelerine el ele birlikte. Evet, şehidime dokunma, onlar bize emanettir. Evet, buradan içeri Bismillahirrahmanirrahim, Kur'an-ı Kerim var maşallah. Evet. Cumhurbaşkanı arması. Cumhurbaşkanımız, evet, sayın çok kıymetli Sayın Cumhurbaşkanımız, devletimizin büyükleri. Evet.
خلق الإنسان
Bu da onun evi, evet.
علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان.
Evet. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımız buraya kahve, Osmanlı kahvesi içmeye gelecek. Çok kıymetli Cumhurbaşkanı Süleyman Soylu dahil. İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu. Evet. Van anneleri, Diyarbakır anneleri el ele. Bin birinci gününde. Evet. Hakkari anneleri, anne Diyarbakır anneleriyle el ele. Van anneleri Diyarbakır, Hakkari'li anneleri el ele. Şehitlerimize dokunma, onlar bize emanettir. Buyurun.